Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Mortal Kombat Complete Edition'un ilk bölümdeyiz. Tek kişilik oynayacağım arkadaşlar. Yanımda kardeşim o falan olacak. Benim yanımda mod falan var işte. Ne moduydu? Ne bileyim, bir boss modu. Her modu neredeyse yükledim. Ürün açılıyor oyunumuz. Takıyor arkada Call of Duty Black Ops 2'yi yüklediğinden. Şu anda görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Evet, görebiliyorsunuz. O kadar net olmayabilir ama elimden gelene kadar bu tabletten çekiyorum videoyu. Bir saat falan bunun için uğraştım. Bir daha da yani bir oynadım. Gördüğünüz arkadaşlar, yani olmayan oyuncular var mesela. Bunlar arasında bende yoktu mesela. Ben onların şeyini buldum. Goro'yu buldum. Kintaro'yu buldum. Shao Kahn'ı buldum. Bugmi'yi, bunların isimleri yok arkadaşlar bunlar. Bunlar değişik karakterler arkadaşlar. Bunların ismini sana söyleyeyim. Klasik Smoke aslında. Ben de hata biraz oyunu zor taşıdım da. Klasik neydi? İsmini şuradan bakalım. Klasik neydi unuttum onu. İşte klasik rastgele adamlar var arkadaşlar. Az sonra isimlerini görürsünüz. Arkadaşlar iki adamı seçeceğime göre ikili maç yapıyorum. Arkadaşlar ben easy'de oynayacağım. O kadar iyi oynayan biri değilim. Shao Kahn'ı seçeceğim. Easy. Adam seçmişiz. Bakalım Kintaro, Shang Tsung, Rain'den başlıyoruz. Rain dayağımı yiyecek kişi olacak. İnşallah. Ama güçlü de oynayabilir belki karşımda. Ama ben onu döveceğim. İnadına. Tut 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 tut. Arkadaşlar ses açayım isterseniz. Biraz ses kısayım. Böyle iyi. Gördüğünüz gibi Rain bu da. Su adam, eli şimşek falan çakıyor. Böyle bu DLC adam oluyor ara sırada, bazı kişiler de öyle diyorlar DLC adam diye ama ben emin değilim. O kadar İngilizcem iyi değil, daha 4. sınıfım. Bazı kişiler bana video çekme diyorlar arkadaşlar işte. Çoğu video çeken kişi izliyor, izlediğimden merak ediyorum video çekme olayını. Daha ilk videolarımdan biri. Sessiz videolarım vardı Overwolf'la. Ya arkadaşlar izlemiyorsanız izlemeyin. Size kalmış yani, bana değil. Anne diyorsanız ölümünü iyileştiremezsin diyor Shao Kahn denilen kişi. Boss. Yemin ederim bunlar harbi güçsüz oynuyorlar. Tabii kolay almasaydım iyi oynardım.
Lafın ya. Kaç para verecek? Para vermedi. Ha, canım gitmeden yemişim 1000 lira be, yaşasın. Mezarlık falan açarız arkadaşlar. Bu videom kısa olunca az sonra banyo yapacağım. Çünkü yarın okulum var. Arkadaşlar hafta içi yoğun video çekebilme şansım yok benim. Sadece benim videolarım arkadaşlar sabahları genellikle görürsünüz. Akşamlar o kadar fazla değil. Akşamlar babam geç gelirse ama şansınız fazla. Bu yaz zamanları şansınız biraz fazla. Ama kış zamanları arkadaşlar akşamlar az video görürsünüz, onu size söyleyeyim. Ölümü iyileştiremesin diyor. Yine. Dur, finishim var mıydı, ben de gösteriyor muydu? Yok arkadaşlar. Ben sizin için X-ray yapayım. Çünkü benim finishimlerim arkadaşlar yok, gözükmüyor daha. Açmadım finishimlerini öyle, onu bilmiyorum da. Ek paralar falan alamadım. Geber pislik. Bacağımı yalarsın. Ha, arkadaşlar sesim fazla bulanık geliyor olabilir. Çünkü daha yaşım küçük dediğim gibi. Daha 10 yaşındayım. Daha yeni 10 yaşına girdim. Okula geç başladım. Canım gitmedi mi? Yay. Ablam niye giriyorsun ya? Boşuna kendine eziyet etme. Yaşım küçük olabilir ama arkadaşlar ben hani Crysis gibi oyunları oynamış kişiyim, o yüzden korkmuyorum yani. 47 saniyedeymiş. Arkadaşlar oyunlar biraz takabilir. Yani oyunların görüntüler tablet görüntüsü değil de o bilgisayar görüntüleri biraz bulanık olabilir. Çünkü arkadaşlar Call of Duty Black Ops, işte Black Ops 1'i yüklüyor. Onda videolar gelecek. Eskiden Overwolf'tan videolarımı ondan izlemiş olanlar yoktu herhalde, hatırlamıyorum. Sonya Blade.
I guess I'll have to do this the hard way.
Arkadaşlar geçemiyorum. Ha, geçtim sonunda. Bazı tuşlar tıkladım. Biri doğru çıktı. Anladım artık. Git. Git benim yanımdan. Git benim yanımdan.
Eşek seni. Sen kralına mı saygısızlık yaparsın? Ben senin kralınım. Adama saygısızlık yapmak yok. Yine aynı şey dedi sabahtan beri bir şey yani ölümünü iyileştiremezsin. Oho! Ya seni ben. Gel buraya. Seni döveceğim lan. Gel buraya. Diğer Shao Kahn nasıl güçlüymüş acaba merak ediyorum. Gel buraya, öleceksin sen. Ölümünü iyileştiremeyeceksin pislik. Ölümünü iyileştiremeyeceksin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anlık çabuk yükle arkadaşlar, ben ona geri döndüm. Pislik seni. Ben yokken beni mi döversin? Oh! La X-ray kullanacak. Hop tutarım böyle adamı da. Ezik. Arkadaşlar ara sıra da vlog çekebilirim. Gizli gösteriler yapabilirim. Arkadaşlar ara sıra oyuncaktan kaleler yapıp size gösterebilirim. Yani size pek çok şey göstereceğim arkadaşlar. Eskiden sabah küçüklüğümden beri daha 4 yaşında bilgisayara başlamış bir çocuğum. O yüzden bilgisayar bağımlısı diyenler var bana. Finishim mi? Finishim dediğin kardeşim şöyle olur. Heh. Oh işte şunu yapacaktım. Hoca! Finishim işte, bak sana finishim. Bak sana çakma bir finishim. Bana finishim dersin. Ya ablam yine gelme bak. Bak burada adamı falan ölmüş. Pisleme kendini. Kan bulaşmasın. Zaten ağzım moruğum ben. Benim adamlar moruk yemin ederim. Arkadaşlar biraz görüntüler niye kötü diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim bilgisayarın ekran kartı yok, babamdaki bizim bilgisayar hemen değil. O kadar iyi bilgisayar aslında, ekran kartı yok, o yüzden arkadaşlar böyle görüntüler kötü. Şu anda video hala devam ediyor gördüğünüz gibi. İyi arkadaşlar, ben sizin çekmeyeyim. Arkadaşlar bu videoyu da bu dövüşü bitirince zaten ikinci parta başlayacağım. Size de onu söyleyeyim. Bu birinci bölüm olarak kesilecek. Aslında kapatıyorum.
Tabii bilgisayarda çekemiyorum nedense. Yani ben tablette videolarımı göreceksiniz her zaman. Tabletim daha benim bayağıdan beri vardı. Aklıma daha yeni geldi video çekim olayı. Benim nasıl çekebileceğim. Ah. Gel lan buraya. Cellat kesen, baş baş kesen. Ah. Ha ha ha. İşte adam öyle oynar. Arkadaşlar hala çekiyorum, kontrol ediyorum ara sıra da. Hayır çekiyor. Öküz oğlu öküz gel buraya. Lafında. Ha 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 ha. Ay. Ya ha ha. İzdik seni. Kafanın kemiğini kırarım öküz. Hadi ya bu bir çatlak kafasını. Oy işte benim hareket diyorum. Taş. Taştan taş çıkarız uzun. Adam o. Oha %50 canını götürüyor ha bu. Arkadaşlar bunun iki tane iksirini kullansam herhalde bir adam öldürme gücüne ulaşır. Oy. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Sen kime meydan okuyorsun pislik? Sen yenemeyeceksin. Ha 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 ha. Şöyle gülmem değişik olabilir. Lafınla öyle sokarlar adamı kuzum. Arkadaşlar özür dilerim yani. Kötü bir laf demiş olabilirim size o yüzden. Ya. Yine lafın macerasına devam. La çekiç. La çekiç diye bir şey olacaksa. Oy, ay, ay, bu canım bu ne? Öldürdün. Kardeşim gel buraya. Kardeşim bak sana finishim. Çakma finishim diyor. Arkadaşlar bugünlük Mortal Kombat oynayışımız bu kadar. İkinci partta devam ederim. Ben banyoya girip devam edeceğim ikinci partta. Görüşürüz.